Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün hiç hamur açmadan da çok lezzetli bir Adana böreği tarifiyle geldim. Dilerseniz gelin hep birlikte yapalım. Öncelikle ben yufka için on sekiz adet baklavalık yufka kullandım. iki adet de böreklik yufka kullandım. Şöyle bir açıyorum ve on sekiz adet yufkayı sayıyorum ve kenara alıyorum. Deneyecekler için açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle bir tepsi ölçüsünü alıyorum ve bıçak yardımıyla kesiyorum. Ben altı yüz gramlık tepsi kullandım. Siz dilerseniz otuz beş kırk santimlik yuvarlak tepsi de kullanabilirsiniz. Kurumaması için yufkaları bir poşete aldım ve arkasından tepsiyi de güzelce bir yağlıyorum. Ve daha sonra poşetten dokuz tanesini alıyorum. Geri kalanı tekrardan poşete koy-, yerleştiriyorum. Ve tek tek şöyle tepsiye yerleştirip tek tek yağlayaraktan bütün yufkaları tepsiye yerleştiriyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Bir emoji dahi bırakırsanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Eğer zil butonuna basarsanız gelecekteki tariflerimden de haberdar olursunuz. Şöyle dokuz tane yufkayı tek tek yerleştirdikten sonra bir bıçak yardımıyla dilimliyorum. Ki daha sonra kızarttıktan sonra kesmesi daha kolay olsun diyerekten. iki adet de daha önce söylemiş olduğum gibi böreklik yufka kullanıyorum. Hiç hamur açmaya hiç gerek yok. O kadar lezzetli, çıtır çıtır. Sos için iki yumurta, bir su bardağı süt kullandım. Şöyle bir çırpıyorum. Ve kesmiş olduğum yufkaları şöyle bir batırıp sıkıyorum. Ve tepsiye de yerleştiriyorum. Eğer denerseniz, yorumlarda paylaşırsınız, çok sevinirim. Şöyle yufkaları da bitirdikten sonra tek tek bütün işlemi yapıyorum. Ve arkasından üç yüz gram da kaşar peyniri rendesini her yerine gelecek şekilde serpiştiriyorum. yüz yüz elli gram kadar da dil peyniri, siz dilerseniz başka peynirlerle de yapabilirsiniz. Kıymalı da deneyebilirsiniz. Daha sonra kalan dokuz adet baklavalık yufkayı da ilk alt katmana yapmış olduğumuz işlemin aynısını buraya da yapıyoruz. Tek tek yerleştiriyoruz ve yağlayarak her katı Ve daha sonra ben iki tane ocağı en kısık ayarda şöyle ileri geri oynataraktan pişirdim. Şöyle bir altı kızardıktan sonra bir tepsi yardımıyla ters düz ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi altı çıtır çıtır kızardı. Mis gibi oldu, çıtır çıtır. Gerçekten sıcak sıcak servis yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle altında bu şekilde ileri geri şöyle oynataraktan en kısık ayarda mutlaka çevirerekten pişiriyoruz. Şöyle bir ocaktan alıyorum ve dilimliyorum. Ve şöyle bir bakalım nasıl uzuyor, tam olması gerektiği gibi olmuş. Bir de şu açıdan bakalım. Gerçekten çok güzel olmuş. Deneyeceklere afiyet olsun. Gelecekteki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.